Kuranı Kerim'deki aklı anlama mertebelerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Altıncı mertebedeki akıl mirra'dır. Mirra düzeyindeki akıl, vahyi anlamaya yetenekli akıl. Hocam, arkadaşım, evladım, hangi sıfatla bakıyorsan bana? Aklı bu şekilde algıladığın zaman ne dünyaya yenilirsin, ne arzularına yenilirsin. Var ya, insanların lüzumsuz yere sinirlenmeleri, birbirlerini yemeleri, gündemin içindeki tırnak içinde oluşturulan güncel tırıvırı şeylerle birbirlerini yemeleri, güler geçersin, bir daha hakkı zikredersin. Bize bunu öğreten mübarek kitaptır, Kur'an'dır. Şimdi bunu anlatacağım. Mirra düzeyindeki akıl da iki yerde geçer. İlki Necm suresi altıncı ayet. Ayeti rahat anlayalım diye Necm suresi ilk altı ayeti okuyacağız. yirmi yedinci cüz, Kuranı Kerim açın bulun. elli üçüncü sure beş yüz yirmi beşinci sayfa. Bir iki sayfa bazen fark edebiliyor basımla ilgili. Şimdi ayetin kısaca biz mealini okuyalım. bir ve altıncı ayetler. Baktığın zaman yıldıza andolsun ki arkadaşınız Muhammed sapmadı, azmadı. O kendi arzusuna göre de konuşmuyor. Bildirdikleri kendisine vahiy olunan bir vahiyden ibarettir. Ona bunu çok güçlü akıl sahibi Cebrail öğretti. Zu mirratin festeva. Yani Cebrail'in aklının çok güçlü olduğu akla mirra aklı diyoruz. O halde bu düzeydeki akıl niye bu adı almış? Çünkü vahyi anlamaya yetenekli aklın adı mirra aklıdır. Bu başka nerede karşımıza çıkıyor? Antik Yunan döneminde karşımıza çıkar. Onlar da Hermes peygamber vardır ve yine onlara göre Hermes aldığı vahyi için bunlar bu haliyle vahyi anlayamazlar. O yüzden onu yorumla anlatayım der.
Bakın her yerde aynı karın ağrısı karşımıza çıkıyor. Şimdi oraları biz geçelim. Çünkü biz göğsümüzü gere gere şunu söyleyebiliyoruz. Kuran bize bunu öğretiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin böyle bir şey ihtiyacı yoktur. Resulullah'ın aklı da, Cebrail'in aklı da, bizim aklımızın da mirra aklı olması lazım ki biz o vahyi anlayabilelim. O kendisinden konuşmaz. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. O ne konuşursa kendisinden konuşmaz, vahiy ile konuşur. Ayet bunu söylüyor. Ama paragrafı bitince zumirra, mirra düzeyindeki akıl, bunu anlayacağız. O yüzden, o yüzden bizim bu akıl düzeyi bizde yoksa bunu anlayamıyoruz demektir. Ama buna rağmen hiçbirimizde de akıl eksik değildir. Mükellefiyeti ve ilahi emri anlayıp uygulayabilme aklı, yani vahyi muhatap için bütün insanların da o ilk mertebedeki akıl düzeyi vardır. Guslü, farzı, haramı, namazı, men edilen şeyi, emredilen şeyi bilirler. Bizim konumuz o ilk mertebe değil. Şimdi bu mertebeyi anlatmak. Yine mirra kelimesinin ayrı bir anlamı daha vardır. Yürümek. Yani bu anlamıyla vahyi yürütmektir. Bu aklımızı aktif hale, düşünecek hale getirmeliyiz. Bizler ayet okuyoruz, inen vahyi anlayarak imanımızı bu şekilde ziyadeleştiriyoruz. Gelen vahyi alıp yürütmek, vahiy ile kanun çıkarmak. Şimdi akıl yürütmek dediğimiz var ya, toplum bundan aciz. Toplum bir kısmı. Ya siz onu bırakın, vahyi yürütmek. Ne demek biliyor musun? Kitap olmak, az sonra gelecek. Vahyi yürütmek düzeyi. Vahiy ile fıkıh çıkarmaktır. Şimdi yürüme anlamının olduğu yere bakalım. üç yüz elli dokuzuncu sayfayı açıyorsun yavrum. on dokuzuncu cüz, yirmi beşinci sure, tamam mı? Ve bu surenin üç yüz altmış beşinci sayfasında geçer Furkan suresi yetmiş ikinci ayet. Bahsettiğim ayet.
Onlar yalana şahitlik etmeyen, faydasız boş bir şeyle karşılaştıkları zaman vakar ve hoşgörü ile geçip gidenlerdir. Ve izâ mirru ve izâ mirru. Bakın burada da geçti. Geçip giderler. Yani onurlu, vakur bir tavırla gitmenin adıdır mirra bu ayette. Ancak soru, size bağışlayın sövecekler, rencide, rencide edecekler. Hiç eyvallah etmeden, vakurla bir de, yüzünüz çökmeden, vıdı vıdı etmeden gide, yürüyüp vakurla gideceksiniz. Soru. Kim yapabilir bunu? Bunu ancak vahiy ile kendisini inşa eden yiğit insan yapabilir zaten. Bunu da bu şekilde anlamamız lazım. Ancak vahiy ile inşa olmuş bir insan bunu yapabilir. İşte bu Kuranı Kerim'dir. Bakınız ne güzel güncelliyoruz kendimizi. Kendimizi inşa ediyoruz bu ayetlerde. Tabii ki bu vakur tepkide vahiy aklı ile, mirra aklı ile inşa olup aklını bu düzeyde yürüte, yürütebilenler içindir. Vakur ne demek? Ağırbaşlılık ve kişinin kendi ağırlığını farkında olarak muhataptan etkilenmemesi. Hiçsin sen gözümde. Kibre girmeden bu rahatlıkta bakabilmesi düzeyi. Yine Furkan suresi altmış üçüncü ayete bakalım. Rahman'ın kulları yeryüzünde vakar ve tevazu ile yürüyen kimselerdir. Cahiller onlara laf attıkları zaman selam der, geçerler. Bakınız bu ayette yürümek yemşudur ve normal yürümek için kullanılır bu kelime zaten Arapçada. Mina, Müzdelife'de görürsünüz zaten. Yaya yürüme yollarında da bu ifade geçer. Ama yetmiş ikinci ayette ise merru, mirra dediğimizi değişik bir kiple, aynı kökten gelen kelimeyi kullanıyor. Vakarlı şekilde yürümek anlamı alıyor. Vahyi anlayan aklın adı mirradır. Çünkü vahyi alan aklın adı da mirradır. Vahyi alıp da vahyi doğru olarak anlatan aklın adı da mirra aklıdır. Böyle bir akıl sahibini bırakın dostlar, düşmanları bile sever. Çekinirler, dediği çıkıyor, çıkar. Vallahi o söylediyse yani iki kere üç kere düşünmek lazım derler. Bilirsiniz, anlarsınız. Vahyi Cenab-ı Hak'tan en doğru şekilde Cebrail aleyhisselam almıştır. O güçlü aklı ile, mirra aklı ile İçimizi ısıtan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e aktarmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ise mirra aklı ile bize aktarmıştır. Bizler de mirra aklı ile birbirimize aktarıyoruz. O zaman da en üst düzeyde vakar sahibi oluyoruz demektir. Maalesef bu düzeyde vahyi anlayamadığımız için Müslümanlar perişan durumdayız. Ayrıca mirra yani mim ve R ve H harflerini çok iyi düşünmemiz lazım. Ona şimdi girmek istemiyorum. Şimdi finali yapıyoruz. Toparlıyorum kardeşim. yirmi birinci sure olan Enbiya suresini açıyorsunuz. kırk sekizinci ayetinden elli birinci ayetine kadar bir okuyorsunuz. Okuyorsunuz. Şimdi ben meali okuyayım kısaca. Bakın. Final yapıyoruz. Altı aklı anlattık. Altısı bir araya gelip ne olacak? Bakın şimdi. Andolsun. Biz Musa ile Harun'a Allah'ı kar, Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için o Furkan'ı yani Tevrat'ı bir ışık ve öğüt olarak verdik. Onlar görmedikleri halde Rablerinden içten içe korkarlar. Onlar kıyamet gününden de korkarlar. İşte bu Kur'an, parantez içinden söz oraya geliyor. İşte bu Kur'an, bu Kur'an da bizim indirdiğimiz mübarek bir öğüttür. Şimdi siz bunu mu inkar ediyorsunuz? Andolsun daha önce de İbrahim'e doğruyu yanlıştan ayırma yeteneğini verdik. Biz zaten onu biliyorduk. وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِنْ قَبْلُ وَكُنَّا بِهِ عَالِمِينَ. Biz İbrahim'e doğru ve yanlışı ayırma yeteneğini verdik derken akıl kelimesini kullanmadı. Rüştü kullandı. Hadi çıkın işin içinden düz Türkçeyle. İşte bu altı aklın toplamına rüşt diyoruz. Günlük hukuktaki kullanılan rüştü düşünmeyin. Biz Kur'an konuşuyoruz. Bu altı akıl düzeyi ile elekten geçirerek düşündüğün zaman İbrahimi akla sahip olursun. İbrahimi akıldan beslenirsin demektir. Bu düzeydeki akılların sadece bir tanesini göz ardı etsek ne olur?
Ya faydalı mı zarar mı? Şunu mu yesem bunu mu yesem? Hanımımı idare etsem kayınvalidem tövbe yarabbi. Ve tırıvırı şeylere dönüşür. Allah aşkına biz bu gezegene bunun için gelmedik. Allah'ımızı burada ne kadar tanıyoruz? Öbür tarafta ahü efkan etmeyelim. Bakın bu mübarek kitap bunu bize hatırlatıyor. Bunu bize anlatıyor. İbrahim'e de rüştü vermiştik dedi. Rüşt neyin karşılığı oldu? Yani altı aklın aklı birden kullanma yeteneğini verdik diyor. O halde altı aklı bir anda kullanabilme yeteneğinin diğer bir adı neymiş? Kitap. Tevrat dedi. Diğer kitapları andı. Kuran dedi. Kitap. Kur'an'a eşittir. Tevrat'a eşittir. Bu düzeydeki adam kitaptır. Evet, tekrar edeyim. İbrahim'i akla sahipseniz kitap düzeyindesiniz. Kimse dokunmaz size. Eyvallahsız yaşarsınız. O adam Kur'an'dır. Kitaptan kastettiğimiz odur. Çünkü ayetlerdeki tırnak içindeki ayetlerdeki kitap kavramına iyice baktığımızda ne gördük? kırk sekizde Furkan, yani Musa ve Harun'a eğriyi doğrudan ayıran kitabı verdik. Furkan'ı, yani Tevrat'ı verdik. elli dokuzuncu ayette ise işte Kur'an'da zikir dediği için bu Kur'an'dır diyor. E, Tevrat'ı anlattı, Kur'an'ı anlattı, ardından Kur'an'ı bize anlattı ve İbrahim'e rüştü vermiştik dedi. Bir üst ayette iyi ve kötüyü doğrudan ayırmaya cümleyi Tevrat'la bitirdi. Burada rüştle bitirdi. Ve İbrahim de diyor. De. Burada de eki dil kural, kurallarında, gramerde kitaba gelir. İbrahim'e de diyor de. Bu referans olarak kitaba gider. İbrahim'e verilen rüşt kitaba işarettir. Bu akıl düzeyiyle kendimizi okuduğumuz zaman inanın Kur'an'ı okudukça okursunuz. Zamanınız bereketlenir, geceniz bereketlenir. Bais ismi Celle Celaluhu tecelli eder, gecede dirilirsiniz. Eşiniz berekete vesile olur, çocuğunuz berekete vesile olur. Cümle cihan gelse sizin ruh durumunuzu bozmaz. Fani kişiler ve fani ilişkilerden arınırsınız.
Ve var ya, gördüğünüz her şeyi tıkır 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 okumaya başlarsınız. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekrem ellezî alleme bil kalem. Bu ayetler artık size açığa çıkar. Bu mertebeleri ve bu kavramları bilmeden, yavrum bunları size hatırlatmadan evladım, Esmaül Hüsna'ya giriş yapamayız. Hocam Esmâü'l Hüsnâ ne zaman anlatacaksınız? Ne zaman anlatacaksınız? Kardeşim bu girişi yapmazsak günlük dil ile daralır kalırsınız. Cenab-ı Hak bu altı akıl düzeyinin nuruyla kendisini kitaba dönüştüren ve İbrahim'i akılla arınmış, tertemiz kılınan nebevi yolda kimseye eyvallah etmeyen, etmeden şu üç günlük dünyayı, koca dünyayı sana doydum, hiçbir şeye eyvallahım yok diyerek Cenab-ı Hak o sevinçle ruhumuzu teslim edebilmemizi nasip eylesin. Kitap olalım, kitap kalalım.